Merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Güzelim Birce Akalay'dan daha bir tatil görüntüsü geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.